Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Fotoelektrik olay devam ediyor. Şimdi sıra geldi fotosele. Fotosel ne demek ona bir bakalım. Fotoelektrik olayın, olayının <laughs> işte neyse fotoelektrik olayının daha iyi anlaşılması için fotosellerin nasıl çalıştığı mutlaka incelenmelidir. Derdimiz o yüzden. Biz hani deli değiliz gidip fotoselin yapısını inceliyoruz. Üzerine düşen ışık enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren düzeneklere fotosel denir. Genelde anahtarlama elemanı olarak kullanılır. Yani fotosel başka bir devrenin yanına yerleştirilir. Orada asıl bir iş vardır. Yani fotosel e, akımı keser, e, akım verir, bir şeyler olur. Yani o devrenin açılmasını veya kapanmasını sağlar. Bundan sonra konuşacağız zaten. Şimdi fotoseli tanıyalım. Fotosel bir kere havası alınmış bir e, cam tüp içerisindeki bir malzeme. Burada fotokatot var. Işığın düştüğü yere biz buna böyle ışık göndereceğiz arkadaşlar. Şöyle ışığın düştüğü yere biz fotokatot diyoruz. Karşıdaki kısma da anot diyoruz. Bu isimler asla değişmiyor. Yani buralara bazen üreteç bağlıyoruz, düz bağlıyoruz, ters bağlıyoruz. Kafaları karıştırmasın. Ya hocam artı anottu, eksi bilmem neydi, burada böyle yapınca ismi değişmedi mi? Sakın. Yani ışığın düştüğü yer, bak foto ışık demek, fotokatot yani asla değişmeyecek isim olarak. Burada yani kolay elektron sökebileceğimiz genelde alkali metalleri seçiyorlar. Havasının alınmasının sebebi de okside olmasın, daha uzun süre kullanılabilsin diye. Yani bu detay önemli değil ama. Şimdi burada tabii çok büyük akımlar değil. Hani buradan elektron kopacak da karşıya gidecek de elektron böyle dönecek de. Hani elektron böyle dönüyorsa akım tabii ters yöndür. Öyle alınır. Elektron yönüne göre akımın yönü tersti ya. Çok küçük akımlar olduğu için miliampermetre kullanıyoruz. Bak buraya da yazdım. Fotokatot ve anotun yerleri asla değişmez. Işığın düştüğü yer her zaman fotokatottur. Dolayısıyla diğer noktada mecburen anottur. Kaçmasın yani. Şimdi gelelim şimdi böyle kendi halinde çalışan, kendi halinde çalışan bir fotoselin incelenmesine. Biz kendi kendine böyle yani bir güzel bak bağlanmış, burada miliampermetresi var. Buraya da belli bir foton düşmüş. Tamam mı? İşte sen klasik yani altı elektron volt sallıyorum şu anda, buradan gönderdin. E bunun da bağlanma enerjisi ya da eşik enerjisi E sıfır iki elektron volt olsun. Buradan çıkan elektronun, yani şuradan çıkan elektronun kinetik enerjisini buluverirsin hemen fotoelektrik denklemle dört elektron volt olur. Bu gider. Ama bunların bazısı çarpar, bazısı çarpmaz. Bunu bilemezsiniz işte. Şimdi burada sıkıntı var. Burada kendi haline bıraktınız ya sonuçta. Belli bir şiddette ışık gönderiyorsunuz. İşte atıyorum kafadan yüz tane foton gönderiyorsunuz, tamam mı? yüz tane elektron sökülüyor. Biz zaten sökemediğimiz durumu incelemiyoruz arkadaşlar. Sökebildiğimiz durumları konuşuyoruz.
yüz tane foton çıkıyor. Bunlardan kırk tanesi karşıya çarpıyor. İşte bu kendi kendine oluşan hani ortalama akıma biz I sıfır diyoruz. Bunu sen şimdi deneyini yaptığın zaman bu deney düzeneğini laboratuvar televizyonu dediğimiz osiloskopa bağladığınız zaman osiloskopun hani böyle bir şeyi vardır. Küçük bir televizyon ekranı gibi bir şey vardır. Şimdi bunun tabi dijitalleri var. Burada bir sürü kontrolleri, şunları bunları vardır. Sen şurada bir nokta görürsün. İşte o nokta bu nokta, tamam mı? Şöyle bir nokta olur. Şimdi kitaplarda siz bu deneyi yapmanız çok zor. Okullarda bu yok yani. Varsa da helal olsun yani. Ben bu deney düzeneğini yani sonuçta üniversitede görmüştüm, haberiniz olsun. Yani e, yapacak bir şey yok yani, daha hassas bir şey. Zaten hani buna kadar bir milyon tane deney var arkadaşlar lise öğrencisinin yapacağı, eğer lisedeysek. Şimdi burada I sıfır dediğimiz olay bu şekilde oluşuyor. Yani e, kitaplarda görüyorsun bunu, mesela birazdan yapacağım ama şöyle bir grafiği vardır. Pat diye bu grafik çıkmıyor. Sen şimdi deney yaptın, bir sonuç elde ettin. Şimdi tartışmalı kısımlara e, gelmeye devam. I sıfırı etkileyen faktörler. Dedim ki yüz tane foton gönderdim. yüz tane elektron çıktı, otuz tanesi karşıya çarptı. E sen şimdi burada iki yüz tane foton gönderirsen, bak enerjiyi arttırmıyorum, dikkat edin. Enerjiyi arttırmıyorum. yüz tane fotonun yüzünü de altı elektron voltla gönderiyorum. Ya da iki yüzünü de altı elektron voltla gönderiyorum. Bunu nasıl anlatabilirim biliyor musunuz? Mesela şöyle diyelim. Buraya bir fener yaktın sen, tamam mı? İşte geliyor buradan. Şimdi sen ışık şiddetini, foton sayısını, ışık akısını arttırmak dendiği zaman, hani bunu arttırmak dendiği zaman buraya bir tane daha fener yaktığını düşün ya. Öyle düşün yani. Daha fazla foton geliyor yani sonuç olarak. Şimdi burada bu artış gösterirse o zaman sen daha fazla elektron söküyorsun. Dolayısıyla karşıya çarpma olasılığını da arttırıyorsun. Onun için I sıfır artar. Şimdi bu bir. Şimdi anot katot, fotokatot, anot. Bunların ikisinin arasındaki mesafeyi yani küçültürsen ne olur? Ya belki mesela bir tanesi şöyle kıl payı geçmiştir, tamam mı? Sen bu işte anotu buraya getirdiğin zaman, yaklaştırırsan buraya çarpma olasılığını arttırırsın. Yani bunu düşürürsek bu uzaklığı, buna bağlı olarak I sıfırda ne olacaktır? Yani artacaktır. Şimdi hedefi büyütürsek ne olur? Adam burada mesela küçücük bir anot koymuş diyelim ki, sen çarpmadan geçiyorsun. Bunu daha büyük yaparsan milletin daha tabii çok çarpmasını sağlarsın. Doğal olarak yüzey alanı büyürse I sıfır da sonuçta büyüyecektir. Şimdi işte üç tane yıldız atmışım. Bakın foton frekansı. Ben eskiden diyordum ki Ö S Y M'nin daha önceki sorularına bağlı olarak, eski devlet kitaplarına bağlı olarak biz sadece yüzeyden elektron söküyoruz. Gerçekte bu böyle değil. Ben bunu videolarda da söyledim, her yerde söyledim ama bunu kabul ediyorlar. Onun için böyle düşüneceğiz dedim. Hatta zamanında Instagram'a bir tane silmedim duruyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılıydı galiba, bir çıkmış sınav sorusunu koymuştum. Cevabını da e, söylemiştim. Ö S Y M'nin açtığı cevap. Yani daha önce görmediyseniz Instagram'daki gönderilerden o e, fotoğrafa, o soruya bakabilirsiniz. Yani bir fotoselle ilgili bir eski bir soru. Galiba bin dokuz yüz doksan yedi ya da kendin bakarsın.
Şimdi burada ama artık devlet kitabında böyle değil. Gerçekte olay nasıl oluyorsa öyle istiyor. Foton frekansını arttırırsanız arkadaşlar daha önce bakın şöyle bir şey olabilir. Şimdi sen diyelim ki yüzeyden söküyordun çıkıyordu ya. Belki diplerde şöyle bir şeyler olabilir. Bakın şöyle bir şey. Geldi mesela adam çat buradan çıkarttı ama böyle çarpa çarpa çıkıyordun. Başkalarına çarpmaktan kinetik enerjinde hal kalmadı. Dışarıya çıkamadın. Kimse seni görmedi. Şimdi o zaman ben ışığı daha yüksek enerjili gönderirsem o diplerden çıkıp da yolda takılıp kalanları dışarıya çıkma şansı yakalar. Yani o zaman siz sonuçta buradaki fotonun enerjisini arttırmaya başladığınız zaman hani biz ne diyoruz? Bak yüz tane foton gönderdim, yüz tane elektron söktüm ya. Bunların hepsi işte buraya ulaşmıyor. Bazıları, tekrar diyorum, gerçekte böyle oluyor. Alt katmanlarda kalıyor. Şimdi sen bu enerjiyi arttırarak onların da dışarıya çıkmasını sağlıyorsun. İşte o noktada foton frekansını arttırırsan I sıfır artar. Artık gerçek deneyin gerçek sonucu devlet kitabında yazdığı için biz de ona göre yani konuşmak zorundayız. Doğruyu konuşuyoruz şu anda. Yalan bir şey konuşmuyoruz. Ö S Y M de ona bakar, ona göre çözer. Güncel bilgi size. Ha, şimdi tabii burada aynı mantıkla, özür dilerim. Hani şimdi bunu konuşunca şöyle bir şey de söyleyebiliriz. O zaman sen mesela eşik enerjisinin daha küçük olduğu bir metal de seçebilirsin. Yani sonuç olarak. Bunu seçtiğin zaman o zaman dışarıya çıkan elektronun da kinetik enerjisi artar. O zaman burada E sıfırın küçültülmesi de aynı şekilde I sıfırı arttırabilir. Bu kapıyı açtın mı sen, bu da gelir o zaman. Yani önemli olan sökülen elektronun kinetik enerjisini arttırmak. Ona lütfen dikkat. Yani sizin bak şimdi foton, ben buraya bir daha yazıyorum arkadaşlar. Fotonun enerjisini yükseltirsen veya eşik enerjisini küçültürsen buradan sonuçta E K'yı arttırmış oluyorsun. Dikkat. E K'yı arttırmış oluyorsun. Ona bağlı olarak da I sıfırı arttırmış oluyorsun. Gerçekte olan olay bu. Şimdi bir de devlet kitabında bahsedilen bir olay var. Şimdi burada fotokatot yüzeyini arttırınca artar demiş. Bu sıkıntılı, tartışmaya açık. Bence de yanlış bir ifade. Çünkü kesinlikle sorusu soracak olursam ben öyle bir şeyi ancak önünüze getirebilirim. Ne demek istemiş fotokatotun yüzeyi olarak? Şimdi sen diyelim ki şöyle ışığı gönderiyorsun, tamam mı? Şöyle. Şimdi tam böyle gönderdim. Bak şimdi şöyle gönderdin. Yüzey bu. Tam böyle başından sonuna kadar. Şimdi ben bunu büyütsem ne olur arkadaşlar? Hiçbir şey olmaz. Yani bunu sen söylemek zorundasın. Şimdi öyle büyütünce herhangi bir şekilde büyütmek değil ki. Senin başlangıçtaki fotoselin böyleyse sen böyle yapınca evet artar da senin bunu söylemen gerekiyor. Yani kimse kusura bakmasın. Bu biraz tartışmalı olmuş devlet kitabında.
Bu güncel devlet kitabıydı tabii. Şimdi biraz önceki muhabbetle hani yüz tane foton gönderdim, yüz tane elektron söktüm. Nerede bu devlet? Hani nereye gidiyor bunlar? Biz karşıya otuz kırk tane çarptığını görüyoruz. I sıfır denen şey artmıyor mu? E şimdi sen sağa sola kaçanların dikkatini çekmek durumundasın o zaman. Yani herkesi buraya toplamak durumundasın. Elektronların dikkatini çekmek orayı artı yapmakla olur arkadaşlar. O zaman sen buraya bakın boşluk bırakmışım. Artısı o tarafa bakan bir üreteç bağlarsın. Ondan sonra da başlarsın. Bu ayarlıdır, tamam mı? Böyle yavaş yavaş voltajı arttırmaya. Yani o sağa sola abuk sabuk kaçan elektronların hepsini toplayacak kadar açarsın, açarsın, açarsın. Hiç fark etmez. Başlangıçta hemen herkes gelmez. otuz geliyordu, kırk geliyordu ya. Sen voltajı açtıkça yani altmışa çıkar, yetmişe çıkar karşıya gelenlerin sayısı. Ama en sonunda o I sıfır artar artar bir yerde sabitlenir. Siz daha da voltajı arttırsanız da fark etmez. I sıfır artmaz. I, yani I sıfır demişim. Akım artmaz. Maksimum değerine çıkar. İşte o noktada bizim uyguladığımız voltaj değerine biz V doyma diyoruz. Yani daha da artamıyor artık. Bununla ilgili bir şey gelmiyor ama I max sonuç olarak buradaki sökülen elektron sayısına bağlı. Şimdi bak, foton sayısı, ışık akısı, ışık şiddeti bunlar artarsa tabii ki de I max artar. Eskiden böyle diyorduk, bırakıyorduk. Şimdi yine başımızda bu bela var. Ne yaptık biz? Hani alt katmanlardan sökülen elektronlardan bazıları gelemiyordu ya, çıkamıyordu ya. Sen şimdi fotonun enerjisini artarsan, artırırsan dışarıya çıkan elektronun sayısı da artmış oluyor ya, alt katmanlarda takılıp kalmıyor. O zaman elektron sayısı artınca yani sonuç olarak hani I max da olaydan etkileniyor. O da artıyor. Aynı şekilde yani eşik enerjisi de düşerse aynı sonucu elde edersiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Yeni kitapta artık bu şekilde yazıyor. Doğruyu yazıyor. Sıkıntı yok. Yani ama kitaba geçmiş durumda. Biz de artık ona göre yanıt vereceğiz. Kitabı incelemekte fayda var. Alt katmanlardan sökülen, yolda takılıp kalan elektronlar da artık bizim hedefimizde. Dolayısıyla I max'a etki eder. <clears throat> Şimdi efendim, kesme potansiyelinin incelenmesi. Bu, bu ne demek? İşte bu sökülen elektronları nasıl durdurabiliriz? Onun derdindeyiz. Aslında bu deneyle, bu yapılan deneyle sonuçta biz E fotonu biliyoruz. Hangi voltajla durduracağımızı da bilirsek biz buradan E bağ, şey buradaki eşik enerjisine, E bağlanma enerjisine gidiyoruz. Yani maddenin hani ayırt edici özelliği olan eşik enerjisini bulmuş oluyoruz. Aslında bunun için de kullanılabilir. Şimdi peki biz mesela fotonu diyelim ki işte beş elektron voltla gönderdik. Buradan da E bağlanma E sıfır dediğimiz şeyle iki elektron volt. Buradan çıkan da maksimum, bak şimdi E K Maksimum üç E V ile çıkıyor. Şimdi buraya gelirken durduracaksın ya, yine paralel levhalarla ilgili sövebiliriz arkadaşlar burada. Hiç sıkıntı yok. Yani sen bir voltluk potansiyel fark altında elektronu hızlanınca bir elektron volt kazanıyorsan, e aynı mantıkla bir voltluk potansiyel fark altında yavaşlatırsan da ondan bir elektron volt alırsın. E şimdi adam karşına senin üç elektron voltla geliyorsa bunu yavaşlatıp tam ne fazla ne eksik arkadaşlar bakın tam burada durdurmak istiyorsan o zaman senin üç voltluk bir potansiyel fark uygulaman lazım. Ama yavaşlatıcı eksi, yani etki olması için bu levhanın eksi olması lazım. O zaman buraya da eksisi o tarafa bakan şekilde bağlarsın. Bunları sakın ezberlemeyin. Şimdi bunu biz biraz önce işte sallıyorduk üçtür beştir falan diye. Burada bunu verdiğin zaman bak dikkat et, beş elektron volt, bunu iki elektron volt dediğin zaman bu artık üç elektron volt ya. Bunu bu saatten dolayı yani saatten sonra yani atamazsın. Yani o zaman ne olacak? üç voltluk potansiyel fark altında bu olayı gerçekleştirmek zorundasın sen. Şimdi o zaman burada da yavaş yavaş hani o yani olay gerçekleşiyor. Arttırıyoruz bunu da, ayarlı bu. Ne zaman durduracağımıza bakıyoruz sonuçta. Bu böyle geliyor. Şurada kesme potansiyeli dediğimiz noktada akımı sıfıra düşürüyor. Ters bağlandığı için eksi yazıyoruz. Ama eksi üç mü büyük, eksi beş mi büyük muhabbeti yapmayacağız. Net bir şekilde üçtür, beştir, beş büyüktür. Yani ters uygulandığını vurgulamak için eksi yazıyoruz. Şimdi V kesmeyi etkileyen faktörler. Şimdi arkadaşlar burada eşik enerjisi daha düşük olsaydı, mesela bir olsaydı bu dört olacaktı. Toplamı beş veriyor çünkü burada. Yani gönderdiğim fotonun enerjisi belli. O zaman şöyle diyorum, eşik enerjisi daha düşük olursa kinetik enerji daha fazla olacağı için dolayısıyla da kesme potansiyeli de ona göre sökülen elektronun kinetik enerjisi bu daha büyük olur. Şimdi buna bakalım. E, fotonun enerjisini arttırırsan beş değil de on yaparsan iki aldılar, sekiz de çıkarsın. O zaman bunu arttırdığın zaman kinetik enerji artacaktır. O zaman da V kesme sonuç olarak artacaktır. Bunda sıkıntı yok. İşte frekansla dalga boyu da bu olayı etkiliyor. Fotonun enerjisini H F diye yazıyorsun ya. Frekans artarsa şu frekans, dolayısıyla da o zaman V kesme aynı mantıkla artacaktır. Ya da işte H C bölü lambda ya, burada yani sonuçta dalga boyunu azaltırsan tabii ki de enerji artar. Dolayısıyla E K artar. Dolayısıyla V kesme de artar. Yani arttırmak azaltmak size bağlı. Yani her defasında kesme artsın diye öyle yazdım. Şimdi biz üç farklı deney yaptık arkadaşlar. üç farklı sonuç elde ettik. Bu noktada grafikleri birleştirirsek hani o size dediğim şey bu birden oluşmuyor. Parça parça bak, bir bunun için deney yaptın. Bir bu kısım için deney yaptın. Bir bu kısım için deney yaptın ve bunları birleştirdin. Şimdi bunları soru olarak karşına getirdikleri zaman nereden ne okuyacağını bilmen lazım. Şimdi bu kısımdan okunacak ilk değer, buradan sana en çok sorulan, Ö S Y M tarafından en çok sorulan şey foton sayısı, Evet, böyle bir şey. Foton sayısı, ışık şiddeti, en çok sorulan bir sürü detayı verdim ben zaten. Ya da ışık akısı. Yani en çok bu soruluyor. Yani şöyle diyelim, o grafikle alakalı olarak hani şöyle şöyle oldu mu? Bak bu daha yukarıda ya, oradaki foton sayısı daha çok denir yani. Daha çok sayıda foton kullanmış. Yani bu taraf aynı ya mesela. Aynı şekilde durdurulmuş ya. Buradan da bakın işte enerjiye bakıyoruz. İşte fotonun enerjisi sonuçta. Ya da işte E eşik, yani E eşik diyeyim, E sıfır nasıl isterseniz, yani şöyle yazayım. İkisinden biri, yani foton enerjisi üzerinden konuşuyorsak yani aynı şekilde durduruldukları için enerjileri aynı. Nasıl oluyor? İşte bir kırmızı ışık yani yakmış fenerle, bir tane daha kırmızı ışık yapmış şurada. Onun için buradaki E max daha fazla. Ama hepsi aynı şekilde durdurulmuş. Demek ki aynı renkte ışık kullanmış. Aynı fotoselse. Şimdi buradaki I sıfır, yani buradan da bunu soruyor genellikle. O detayları da konuşabiliriz de en çok sorulan kısımları Ö S Y M'nin defalarca sordu. I sıfır peki? Yani bunu tabii bir sürü şey etkiliyor. Yazdık, çizdik, boyadık ama yani en çok e, sorulanlardan bir tanesi de şeydir. Anot katot arası mesafe. Anot katot. Yani bunlar e, arası uzaklık. Uzaklık. Şöyle yazayım. Evet. Yani bunlar soruluyor. Ya hocam bir de şu var bir de bu var demeyin. Zaten yazdık hepsini tek tek. Yani gidip oraya tek tek bakarsın. Bir daha baştan almış gibi olmasın diye. Bunlar en çok gelenler. Yani sonuçta. Evet, devam edelim bakalım. Fotoelektrik olayın günlük hayattaki uygulamaları. Yani ne işimize yarayacak muhabbeti gene karşımızda. Hani sorulduğu zaman aşağıdakilerden hangisi fotoelektrik olayla ilişkilendirilebilir örneklerden birisidir ya da değildir gibi soru olabilir. Fotoseller kullanıldıkları devrede anahtar görevi görür. Yani bir devreye yardımcı devre olarak koyulur aslında. Yani bir şeyin devreye girmesi için veya bir şeyin devreden çıkması için görev alır. Öyle söyleyeyim. Sokak lambalarının hava karardığında yanması, hava aydınlandığında ise kapanması. Yani burada mesela fotosel kullanılıyor. Genel tuvaletlerin bazılarında diyelim elimizi çeşmenin altına götürdüğümüzde, ben bunu bir tek alışveriş merkezinde gördüm yani o da bir yerde gördüm. Götürdüğümüzde suyun akması, elini çekiyorsun kapanıyor gibi. Buralarda hep fotoselli devreler vardır. O devrede suya akmasını söyler. Başka bir devreyi devreye sokar. Yani orada bir işte sonuçta kızılötesi ışık yayıyor. Elini getirince elinden geriye yansıyan ışık yani tekrar geliyor fotoseli. Aa diyor, elini uzattı diyor. Oradan seni anlıyor işte o mantıkla. Ya da otomatik açılıp kapanan işte ne bileyim iş hanı kapıları, mağaza kapıları örnek verilebilir. Hırsız alarmlarında aynı şekilde adam geçer böyle fotoselin etrafa yaydığı ışığı kesersin, ayağından böyle yansır, tekrar ona gider. Hop oradan devreyi çalıştırır, alarmı çalıştırır. Yangın ve duman dedektörleri, duman geldiğinde aynı şekilde. Asansörlerin tam olarak kata geldiğinde durması, otomatik açılan garaj bariyerleri böyle hani Şöyle şey oluyorlar yani şöyle oluyor zart diye şöyle açılıyor. Onlar, bunların hepsi fotoselin günlük hayattaki uygulamalarına örnek verilebilir. Dediğim gibi ilk önce konusunu bitireceğim. Ondan sonra komple örnek çözeceğim. Zaten bakın yani niye ayrı ayrı yapmıyor demeyin. Ee, kara cisim ışımasıyla ya da siyah cisim ışımasıyla ilgili olarak doğru düzgün soru yok. Sözel soru. O da bilgiyi bilmezsen asla cevaplayamazsın. Yani örnek üzerinden gidebileceğin bir şey değil siyah cisim ışıması. E, fotosel, e, şey, fotoelektrikle ilgili soru var mı? Var. Tamam. Yapacağız. E, Compton'la ilgili kesinlikle matematiksel işlemlere girilmez diyor. Sözel, sözel, sözel. E, o zaman bitiririm ben konuyu. Hepsinin karışık sorusunu yaparım yani. Bu daha kolay olacak arkadaşlar. Daha verimli olacak. Evet, diğer videoda yani Compton saçılmasında görüşmek üzere diyorum.